Merhaba arkadaşlar. Bugün labubu yaptım. Labubumuzu açalım. Bakın renkler çıkabilirmiş. Mavi, mor, pembe, sarı, kırmızı. Ben pembe istiyorum. Açtık. Burası yırtık. Bir şey olmaz. Zaten hemen açacağım. Adı neymiş? Dada. Doğum tarihi 29 Haziran. Haziran yerine az yazılmış. Ben yazdım çünkü ben yaptım. Böyle bir kartı var içinde. Yırtıyorum, yırtıyorum, yırtıyorum. Paket oldu. Böyle labubu açanı hiç görmediniz değil mi? Aa, sanırım doğum gününü neden yazdırabiliyorum? Her 29 Haziran bunun eline el püfleteceğiz. Belki o yanabilir, o yüzden ben bir türlü figür çıkmıyor. Oo, durun. Şöyle bir poz dur. Şimdi arkadaşlar bir yırtık bir lavabuyla poz. Kadın kötü lavabuyla olmaz. Kartla poz. Çektiniz inşallah. Çünkü ben için güzel yapacağım. Neyse artık açalım. Aa, pembe çıktı istediğim. Sanırım hayattaki tüm şansımı burada kullandım. Kulaklığa bakın. Geliyor bir de bize. Ya, merhaba ben Dada. Bakıyorum. Dada mı Dodo? Ben bakalım. Dadaymış arkadaşlar. Bakalım başka neler var. Ben şuradan bakıp geliyorum. Lavaboda sizle sohbet etsin. Ya benim lavabomun ayağı ve elleri yok ki şimdi takabilirim. Bugün de üfleyeceğiz değil mi? Ay takamadım. Normal takabiliyordum. Kankamın lavabosu var. Yani o da yapmıştı. Onun için takabilmiştim. Takamadım. Şuraya saplayayım mı? Ama altı boş. Neyse siz şöyle sohbet edin. Ben hemen geliyorum. Ay ben geliyorum. Geliyorum aşklar. Geldim arkadaşlar. Bakın başına. Bir tane de şeker. Çok teşekkür ediyorum. Lavabom çok güzel ve arkadaşlar beneklere bakın.
Şöyle hemen açalım. Bu bir kılıf. Telefon kılıfı değil. Bakın. Normalde böyle. Bunu ben yaptım. Orada. Onu söyleyeyim. Bu şekilde normalde. Ama olmayınca ben de bunu şöyle bir şey yaptım. Böyle. Ay dur, geliyor hemen ben takayım. Ben de içinde bir şey var sanıyorum. Böyle bir kılıf. İsterseniz yanınızda sıkıp kılıfla diye kullanın. Merhaba, ben Labubu. Durun. Kuyruğunu düzeltelim. Birazdan şunu takayım, arka detaylarını da göstereceğim. Orada kulakları gördüğünüz kuyruğa bakın. Böyle benek benek. Bu şekilde bir yüzü var. Çok tatlı ya. Böyle. Sıkayım mı? Sıktım da bozulmadı. Çok iyi. Böyle bu da benim lavabom. Kendim yaptım. Yani 12 2000 TL vereceğim. Sokalım. Bunu da bunları çok seviyorum. Zaten pahalılar. Şöyle ben sen pankartını tutarım da sen benim şekerimi tut aşkım. Bekle, ben buraya yaparım. Ve benim şöyle fotoğrafımızı çekin. Şekeriniz gözükmedi. Ve dengine çekeceksiniz. İsteyenler. Çektiyseniz, çekmediyseniz de kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atın. Hele bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sen de görüşürüz. Görüşürüz. Defne'nin kanalına abone olun. Bildirimleri açın ve like atın. Görüşürüz. Ben de çok video gelecek, unutmayın. Bay bay.